iki bin yirmi dördün ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Herkese merhabalar. sekiz on dört Ocak haftasından bahsediyor olacağım. Bu hafta içerisinde on bir Ocak'ta Oğlak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ayın yirmi dereceden ay düğümlerine bir tek kare açı kalıbı olacak. Aynı zamanda Uranüs'e de bir üçgen açısı olacak bu yeni ayın tabii ki. Konularımıza da bu açılarla beraber yön vereceğiz diyebiliriz. Ee, yükselen burçlara göre e, konularımıza artık geçelim, yorumlarımıza artık geçelim diyorum. Öncelikle Koç yükselenlerden bahsetmek istiyorum. Koç yükselenlerin onuncu evinde gerçekleşiyor bu yeni ay. Aynı zamanda ay düğümlerimiz de bir yedi aksında. Ee, ve tabii ki de baktığımızda Uranüs'e yapılan bu üçgen açı, Uranüs ve Jüpiter'in de ikinci evde olmasından da alakalı olarak tabii ki man-, e, maddi konularla alakalı, iş yeri konularıyla alakalı bazı değişikliklerin olabileceğini e, başta önümüze seriyor bu e, yeni ay. Aynı zamanda tabii ki bu hafta içerisinde e, işle alakalı köklü değişimler e, söz konusu olabilir. Özellikle uzun zamandır beklediğiniz, e, bir türlü değiştirmem gerekiyor, bir türlü yapamıyorum dediğiniz, e, belki de iş başvurularınız vardı. Bunların sonuçlarını alabilirsiniz. Var olan iş yerinizden bir değişiklik, köklü bir değişiklikle ayrılıyor olabilirsiniz. Çok daha güzel olacaktır. Ani, beklenmedik, hızlı değişimlerle gelecektir bunlar mutlaka. Atama, terfi konuları tabii ki gün yüzüne çıkabilir. Yeni işler, yeni işe başlayabilirsiniz mutlaka. Parasal konularla alakalı e, hızlıca, ani bir şekilde karşımıza çıkan durumlar size bunu itiyor olabilir tabii ki. Aynı zamanda tabii ki Merkür Retrosu'nun da artık e, bitmesiyle beraber tabii ki gölgeli günleri hala var. Fakat bir anlaşma, sözleşme imzalamak istiyorsanız artık imzalayabilirsiniz. Çünkü sizi destekliyor artık e, iş yeri değiştirmekle alakalı bu yeni ay. Yani bu haftaki konularınız aslında iş yeri konularıyla alakalı, yeni değişikliklerle alakalı olacaktır. Mutlaka çok iyi gelecektir. Bunları yapmanız gerekiyor zaten. Uzun zamandır e, terfi bekliyorsunuz, alamıyorsunuz, zam bekliyorsunuz, alamıyorsunuz ve artık yeni bir iş yerine geçmenin vakti geldi diyor e, bu yeni ay size. Bu hafta içerisinde bunları yapabilirsiniz tabii ki ama aynı zamanda bu bir yedi aksındaki tabii ki ay düğümleriyle de beraber belki de e, bir evlilik teklifi alabilir ya da evlilik teklifi edebilirsiniz. Bunlar da gündeme gelebilir diyoruz. Şimdi gelelim boğa yükselenlere. Boğa yükselenlerimize baktığımızda dokuzuncu evinde gerçekleşiyor yeni ay ve bu yeni ay ile birlikte tabii ki eğitim konularımız gündeme gelebilir, akademik konular gündeme gelebilir. Beklediğimiz bir sınav haftası varsa öğrenci boğa yükselenlerim eğer beklediğimiz bir sınav varsa bu hafta bunlar gerçekleşebilir. Yoğun bir sınav haftasından geçiyor olabilirsiniz. Vize final haftası olabilir tabii ki bunlar. Aynı zamanda bir eğitim alıyorsanız mutlaka bunun sınavını, belki sertifikasını almak için yeni bir sınava giriyor olabilirsiniz. Bunlar da söz konusu olabilir. Aynı zamanda tabii ki yurt dışı planı, seyahati düşünen arkadaşlarım olabilir.
Boğa yükselen arkadaşlarım olabilir. Onlar da bu hafta bunu planlayıp yapıyor olabilir. Daha, daha doğrusu öncesinde planlamışlardır mutlaka zaten. Burada onu gerçekleştiriyor olabilirler. Bununla alakalı belki bir vize, pasaport başvurularınız vardı. Bunun sonuçlarını bekliyordunuz. Merkür Retrosu'nun bitimiyle de zaten bunlar artık bu hafta gün yüzüne çıkıp belki de elinize alabilirsiniz vizenizi, pasaportunuzu. Aynı zamanda mahkeme konularınız eğer gündemdeyse, uzun zamandır bekliyorsanız mahkeme ile alakalı bazı e, cevaplar, işte bu hafta onların sonuçlarını da alabiliyor olabilirsiniz. Tabii ki sosyal medyayla uğraşan belki boğa e, yükselenlerim vardı. Onlar da bu hafta sosyal medyadan gelecek, gelecek e, bazı geri dönüşlere açık olsunlar. Güzel bir hafta sizi bekliyor boğa yükselenlerim. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi gelelim ikizler yükselenlerime. İkizler yükselenlerimin sekizinci evinde gerçekleşiyor yeni ay. Ee, tabii ki sekizinci ev çok da sevdiğiniz bir ev değil. Ee, krizlerin evi, maddi manevi kaynaklarımızın evi. Ee, ve bu e, yeni ayın sekizinci evinizde gerçekleşiyor olması da e, iş dışı belki de kazançlarımız, prim, ikramiye gibi şeylerin bu e, hafta içerisinde hesabımıza yatabileceğini, para konularının artık gündeme geldiğini belki de gösteriyor olabilir. Tabii ki zaten bu Satürn'ün onuncu evde oluşu e, iş yeriyle alakalı konularınızın zaten şu anda gündemde olduğunu ama aynı zamanda bu dönemde de prim ikramiyeleri alabileceğinizi, belki beklediğiniz tazminatları alabileceğinizi gösteriyor. Aynı zamanda bu konularla alakalı gündemler ortaya çıkıyor. Uzun zamandır beklediğiniz bir işte kredi çekme durumunuz vardı ve bir türlü sonuçlanmıyorsa eğer bu olabilir. Veya var olan bir krediniz var ve bunu yapılandırmak istiyorsunuz. Bu hafta bunlara, bunlarla alakalı fırsatlar tabii ki ani beklenmedik şekilde ortaya çıkabilir. Bunları mutlaka değerlendirin. Ee, tabii ki yatırım için de uygun zamanlar diyoruz bu hafta için. Eğer beklediğiniz uzun zamandır bir yatırım planı varsa bu hafta bunu gündeme getirebilirsiniz. Bekar e, ikizler arkadaşlarım vardır, ikizler yükselen arkadaşlarım varsa eğer bu hafta içerisinde bir flört geliyor olabilir. Belki de e, bu onlar için iyi bir e, ilişkinin başlangıcı olacaktır bu flört olayı. Bununla beraber tabii ki evli olan bazı ikizler yükselen arkadaşlarım vardır. Onların da çocuk alanlarıyla alakalı bazı sorumluluk alması gereken konular ortaya çıkabilir. Belki işte ani beklenmedik masraflar çocuklara, çocuklarla alakalı bunlar gün yüzüne çıkabilir ama tabii ki bu masraflar artsa da yine de emek vermek gerekiyor o yatırım alanına. Yatırım alanından kastım çocuğumuza yaptığımız masraflar aslında. Çünkü bunun karşılığını mutlaka alacağız diyoruz. Ama tabii ki başta o masraflar arttığında bir problem gibi gözümüze dağ gibi büyüyor gibi hissediyoruz sanki. Olsun, yine de o yatırımı yapmamız gerekiyor. Çocuğumuzun geleceği için belki de bu yatırımların yapılması gerekiyor diyoruz. Dediğim gibi yine yatırım alanları bu hafta çok gündemde. Eğer bir kredi vesaire bir şey bekliyorsanız mutlaka bu hafta bunun için başvurularınızı yapın diyorum. Zaten Merkür Retrosu da bitti. Artık bunun için adım atma zamanı. Şimdi gelelim yengeç yükselenlerime. Yengeç yükselenlerimin yedinci evinde gerçekleşiyor yeni ay. Ve bununla beraber tabii ki evlilik ve ortaklık konuları gündemde yengeç <laughs> yükselenlerim için. Ani beklenmedik olaylarla, belki de durumlarla karşılaşabiliriz evlilik ve ortaklıklarda. Özellikle belki de uzun zamandır çözülemeyen bazı sorunlar vardı evlilikte. Bununla alakalı bir karar alıyor olabiliriz. Ee, bir geçimsizlik söz konusu ortaya çıkıyor olabilir. Belki de halı altına süpürdüğümüz e, bazı sorunlar ve problemler artık gün yüzüne çıkıyor olabilir. Çözümlenmesi gerekiyor çünkü. Bunun sonucu e, evli yani evliliğimizi güçlendirip tamamen e, bu sorunları çözüme ulaştırmak olabilir, kalıcı çözümler bulmak olabilir. Veyahut işte e, artık çözümü e, bunun ayrılmak, yollarımızı ayırıyoruz diyebiliriz. Tabii ki bunun e, kendi haritalarınıza göre de yorumu çok çok değişebilir. Bununla beraber tabii ki bazı bekar arkadaşlarım olabilir, ikiz, yengeç arkadaşlarım olabilir. Bu bekar yengeç arkadaşlarım bir flörtünü evliliğe taşıyor olabilir artık ve bunun için de uygun bir zaman diyoruz. Evlilik teklifi edebilir veya evlilik teklifi alabiliriz. E, tabii ki iş konularıyla alakalı ortaklıklar söz konusu olabilir. Belki de beraber bayağıdır üzerine konuştuğumuz bir ortaklık kişisi vardı. Onunla artık e, yollarımızı birleştirme vakti geldi diyoruz. Veya e, işimize bir ortak arıyorduk maddi konularla alakalı. İşte bu dönemde ona bir teklif götürebiliriz ve onun ortaklığımızı başlatabiliriz diyoruz. Ve bu şekilde de zaten e, iş problemlerimiz yavaş yavaş rayına oturacaktır. Mutlaka e, işte kendi işini yapan arkadaşlarım olabilir, bir ortaklık düşünmüyor olabilir. Onlara da yepyeni müşteriler geliyor olabilir. Kazançlarını artıracağı ani, hızlı, beklenmedik e, müşteriler geliyor olabilir. Umarım herkes için çok güzel bir hafta geçer. Şimdi gelelim aslan e, yükselenlerime. Aslan yükselenlerimin altıncı evinde gerçekleşiyor bu e, yeni ay. Tabii ki altıncı ev iş ve günlük rutinlerimizden bahsediyor ve burada e, ani beklenmedik iş yeri e, ve günlük hayatımızı etkileyecek bazı sorunlar ve problemler gün yüzüne çıkabilir diyoruz. Örneğin işte iş arkadaşlarımız değişiyor olabilir. İşten çıkartmalar söz konusu oluyor, oluyor olabilir. Ya da e, bir patron değişikliği, müdür değişikliği vesaire, hani üstlerimizde bir değişiklik oluyor olabilir veya çalışma arkadaşlarımızda da oluyor olabilir tabii ki. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımız işten çıkıyor olabilir ama e, bunun bu bize bir kriz gibi görünse de aslında bunun bizim için yarayan bir tarafı olduğunu da bilmekte fayda var. Veya çok sevdiğimiz bir müdürümüz, patronumuz işten ayrılıyor olabilir. Ee, Yine bunlar da başta kriz gibi gözükse de yenisi mi geliyor acaba, işte daha mı kötü olur gibi görünse de belki de bizim e, çok daha iyi bir pozisyona terfi etmemize sebebiyet verebilir. Çünkü Jüpiter ve Uranüs onuncu evinizde ani beklenmedik bir şekilde iş yeri ve günlük rutininizi değiştiriyor ve bu sizi yükseltmek için geliyor hayatınıza. Bu konular bu hafta gündemde olacak diyoruz. Tabii ki altıncı ev maalesef iş ve günlük rutinler dışında sağlıkla alakalı. Uzun zamandır ihmal ettiğiniz sağlık konuları söz konusu olabilir ve bunları artık bu hafta çözüme ulaştırmanız gerekiyor veya bir adım atmanız gerekiyor olabilir. Uzun zamandır işte bir yer, bir herhangi bir alanınız ağrıyordu vücudunuzda ve bunu çok önemsemiyordunuz. Belki de bu hafta bunun için bir hastane randevusu oluşturup bir tetkik, bir tedavi başlatıyor olabilirsiniz ve bu sizin için çok daha hayırlı olacaktır diyorum. Bununla beraber şimdi gelelim Başak e, yükselenlerimize. Başak yükselenlerimizin beşinci evinde gerçekleşiyor e, yeni ay. Ve tabii ki beşinci ev güzel. Flört, aşk, hobi e, ve sahne alanımız tabii ki. E, Jüpiter'in ve Uranüs'ün de dokuzuncu evde olmasıyla beraber sosyal medyada kendimizi göstermek istiyorsak eğer bu hafta onun için çok güzel bir e, zamanlama. Mutlaka sosyal medyada işlerimizi büyütecek yeni fikirler ve projeler hayata geçirebiliriz. Kendimizi sahneye adayabiliriz bu hafta. Ee, yeni yeni işte videolar, içerikler çekebiliriz. Sosyal medyacı e, işte Başak arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Yine hobilerimizi işe çevirmek adına bir eğitim alıyor. dokuzuncu evle beraber bir eğitim e, buluyor ve bu eğitimi, o hobiyi işte eğitim alıp sonrasında işe çevirmek gibi bir süreç de işletiyor olabilirsiniz. Bunu bu hafta başlatıyor olabilirsiniz. Bu sürecin başlangıcı bu hafta oluyor olabilir ve bu sizin için çok da güzel olacaktır. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda ilişkilerle alakalı olarak uzun zamandır hayatınızda bir kimse yoksa eğer bu dönemde bir flört geliyor olabilir. Bu seyahatlerden geliyor olabilir tabii ki. Aynı zamanda yeni bir ilişki, e, seyahatler olmasa bile mutlaka bir e, ilişkiniz başlıyor olabilir bu hafta. Tabii ki var olan, yani eğer evliysek var olan çocuklarımızla alakalı e, bazı sorunlar ve problemler çıkıyor olabilir. Yine ani beklenmedik masraflar ortaya çıkıyor olabilir ve bu masrafları da aslında yapmamız gerekiyor. Çünkü e, çocuğumuzun okulu için olabilir bu masraflar özellikle ve bu çocuğumuz için bir yatırım olacaktır. Bu masrafları da mutlaka görmeliyiz. Başta kriz gibi gözükse de aslında bu bizim yararımız olacak. Uzun vadede geri dönüşünü çok güzel alacağımız bazı masraflardır bunlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda yine dediğim gibi aslında e, hobilerimizi işe, işe çevirmek için bu sosyal medya olmasa bile belki e, bir eğitim alıp herhangi bir hobimizi e, işe çevirmek için de çok uygun bir hafta. Bunu bu hafta başlatabilirsiniz e, Başak yükselen arkadaşlarım.
Hepiniz için çok güzel bir hafta diliyorum Başak arkadaşlarım. Şimdi gelelim terazi arkadaşlarıma, terazi yükselen arkadaşlarıma. Terazilerin dördüncü evinde gerçekleşiyor bu Oğlak yeni ayı. Ve baktığımızda dördüncü ev, ev alanımız tabii ki. Ev almak, ev satmak, tadilat, tamirat yapmak, belki yeni bir eve taşınmak durumları söz konusu olabilir ama aynı zamanda evlenmek ve e, boşanmak gibi konuları da gün yüzüne çıkartıyor maalesef bu yeni ay. Belki bazı problemlerimiz vardı eşimizle, bunun sorunlarını, e, bu, sorunlar, bu sorunların çözümlerini daha doğrusu bu hafta buluyor ve ilişkimizi iyice güçlendirip belki bunun için yeni radikal bir karar alıyor ve ne bileyim işte e, e, olduğunuz şehirden taşınıyor olabilirsiniz. E, artık bu şehirde işte e, bazı problemleri çözemiyoruz ve hep beraber başka bir şehire taşınalım diyor olabilirsiniz eşinizle. Veya e, bu sorunları artık çözemiyoruz, e, bunun çözümü ayrılık deyip yeni bir eve kendiniz taşınıyor olabilir, olabilirsiniz. Yani ev konuları gündemde olduğu bir hafta olacaktır mutlaka veya bekar e, terazi arkadaşlarım da evleniyor ve kendi evini kurmaya başlıyor olabilir. Bu e, bir süredir devam eden bir sonu, e, durum da olabilir. Burada netleşiyor olabilir. Burada başlıyor da olabilir tabii ki. E, aynı zamanda ev almak, e, ev satmak gibi konular da gündemde olabilir. Aileden bunun için destek de alıyor olabilir. Çünkü Jüpiter ve Uranüs sekizinci evimizde. Belki ailenizin desteğiyle beraber ya da onlardan gelen bir evin üzerine belki bir şeyler katıp yeni bir ev alıyor olabiliriz. Veya bir yatırım yapıyor olabiliriz tabii ki yine ev, araba vesaire ya da e, tarla, arsa gibi bir şey. Yani miraslar, kök aileden beklediğimiz miraslar bu hafta geliyor olabilir veya onlardan yine bir maddi destek görüyor olabiliriz. Bununla da e, mutlaka bir şeyler yapıyor olabiliriz, bir yatırım yapıyor olabiliriz. Tabii ki kredi çekmek için de uygun bir zaman. Eğer uzun zamandır beklediğiniz bir kredi durumunuz varsa bu hafta onu da gerçekleştirebilirsiniz diyorum terazi arkadaşlarım. Umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Şimdi gelelim akrep yükselen arkadaşlarıma. Ee, akrep arkadaşlarımın üçüncü evinde gerçekleşiyor bu yeni ay. Ee, akrabalarla, kardeşlerle, komşularla mutlaka iletişimde olacağımız bir hafta olacaktır ve bu iletişim size çok iyi gelecek. Çünkü e, bu iletişimle beraber hayatınıza birini getiriyor olabilir. Bir komşu, bir kardeş, bir akraba. Hayatımıza birini getiriyor, biri, bizi biriyle tanıştırıyor olabilir ve o tanıştırdığı kişiyle belki de evlilik yolunda atacağımız ilk adım olan tanışmayı gerçekleştiriyor olabiliriz bu hafta. Aynı zamanda tabii ki yine akraba, kardeş, komşularla yaptığımız fikir alışverişi bizi çok daha ufkumuzu genişleten bir taraftan bakıyor olabilir. Yine projelerimize destek buluyor olabiliriz. Ya, kafamıza oluşturduğumuz bazı fikirler ve projeler olabilir. Bunlara da birilerinden destek alıyor olabiliriz bu konu hakkında. Ee, bunu da söylemekte fayda var. Mutlaka haberleşmenin, iletişimin, fikir alışverişinin çok kuvvetli olacağı bir hafta. Bol bol konuşun akrep arkadaşlarım. Umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz.
Şimdi gelelim yay yükselen arkadaşlarıma. Yay yükselenlerime bu hafta baktığımda ikinci evinde gerçekleşiyor yeni ay. Ve burada e, ikinci evinde gerçekleşme, gerçekleşmesi tabii ki gelir gider e, dengemizi, maddi manevi e, kaynaklarımızı ya da maddi manevi gelirlerimizi aslında gösteriyor tabii ki ikinci evle beraber. Bunları gündeme getirecek. Mevcut işimizden, işimizle alakalı ani beklenmedik değişiklikler söz konusu oluyor olabilir. Tabii ki Jüpiter'in ve Uranüs'ün de altıncı evinde, altıncı evinizde gerçekleşmesi, şey, altıncı evinizde konumlanması da bunları gösteriyor. İş yeri, iş yeri ortamıyla alakalı değişiklikler söz konusu olabilir. Taşınma, işte yani iş yerini değiştirme, çok özür dilerim, iş yerini değiştirme, terfi, zam alma, belki bir pozisyon değişikliği, title değişikliği, değişikliği söz konusu olabilir. E, mevcut işten memnun değilsek tabii ki mevcut işimizi değiştiriyor olabiliriz. Belki de hiç daha önce çalışmadık. Burada yeni bir işe başlıyor olabiliriz. İlk defa bir işe başlıyor olabiliriz genç e, yay arkadaşlarım için. Tabii ki e, yeni kendi işimizi yapıyorsak yepyeni müşteriler e, bize kazandırıyor olabilir. Bu yeni ayla birlikte yepyeni projeler, yepyeni fikirler ortaya koyuyor olabiliriz. Aynı zamanda tabii ki e, yepyeni ürünler koyuyor olabiliriz esnaf arkadaşlarım. Yani olur ya mesela bir ürün getiririz, çok sattı deriz. Belki de öyle bir ürünü bu hafta getiriyor olabiliriz dükkanımıza. Bununla beraber tabii ki e, bu durumlar, yani yeni proje, yeni fikir, yeni ürün bize bir ani masraf gibi geliyor olabilir. Acaba yanlış mı yapıyorum, yanlış yere mi e, masraf yapıyorum? Ya da işte bu fikrimi birazcık ötelesem mi diyorsanız eğer, hayır, sakın ötelemeyin. Çünkü bu size çok iyi gelecek, çok daha fazlasını kazandıracak e, güzel durumlara gebe olacaktır mutlaka. Yani maddi manevi kaynaklarımızı arttırdığımız, gelirlerimizi arttırdığımız bir dönem ama bununla alakalı tabii ki cesaret etmek gerekiyor. Kuzey Ay düğümü her zaman dediğimiz gibi Koç burcunda cesaret eden kazanıyor. Bununla beraber şimdi gelelim Oğlak yükselenlerimize. Oğlak yükselenlerimizin birinci evinde gerçekleşiyor e, yeni ay. E, tabii ki birinci evdeki bu yeni ay e, onuncu ve dördüncü evdeki ay düğümlerine bir tekrar açı kalıbı yapıyor demiştik. E, bu ay düğümlerine yapılan onuncu evdeki ve dördüncü evdeki e, tek kare açı kalıbı yeni bir işi, terfiyi e, getiriyor olabilir. Ya da, ya da aynı zamanda e, işte iş yerinden, mevcut işimizden memnun değilsek buradan çıkıyor ve yeni bir iş buluyor olabiliriz. Ya da başvurduğumuz bazı alanlar vardı, oralara doğru geçiş yapıyor olabiliriz. Ama bu bulunduğumuz yerde uzun süredir sıkıntılar ve problemler var, artık değiştirelim diyor sanki. Belki bir sektör değişikliği gibi bir şey de olabilir. Bu da söz konusu olabilir tabii ki. Ama uzun zamandır beklediğiniz iş yeriyle alakalı değişiklikler, fırsatlar bu hafta önümüze geliyor diyebiliriz.
E, tabii ki bir flört de geliyor olabilir. Çünkü birinci ev malum bütün e, konularımızı etkileyebiliyor. Bir flört de getirebilir. E, evliliğe dönüşecek bir flörtü şimdiden getiriyor olabilir. İlk karşılaşmasını bu hafta yaşıyor olabiliriz. Çok da güzel olur. Tabii ki e, Jüpiter'in ve Uranüs'ün de beşinci evde olmasıyla beraber evli e, oğlak arkadaşlarımın çocukları varsa eğer çocuklarıyla alakalı e, bazı problemler ortaya çıksa da bu problemlerin e, mutlaka bir e, sorumluluklarını almaları gerekiyor. Çünkü bu sorumlulukları almazlarsa o problemler çığ gibi büyür ama sorumlulukları, sorumluluklarını alırsak o konuların çözümleriyle alakalı da içerisinde barındırıyor aslında. Sorunlar e, çözümlerini içerisinde barındırıyor. Bunları da mutlaka görebiliriz. Bununla beraber tabii ki e, yepyeni bir çocuk haberini de getiriyor olabilir. Çünkü Jüpiter ve Uranüs beşinci evimizde yepyeni bir e, çocuk, sürpriz bir bebek geliyor olabilir hanemize. Bu e, umarım isteyen herkes için de nasip olur diyoruz. E, umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz Oğlak yükselenlerim. Şimdi gelelim Kova yükselenlerime. Kova yükselenlerimin on ikinci evinde gerçekleşiyor bu yeni ay. Biliyorsunuz on ikinci evi çok sevmiyoruz. E, çok sevdiğimiz bir alan değil. E, nereden geleceğinin belli olmadığı bir alan maalesef on ikinci ev biliyorsunuz. Ani beklenmedik ev konularında, özellikle işte fikirlerimizin, projelerimizin konularında, iletişim, haberleşme konularında ani beklenmedik olaylar söz konusu olabilir. Bir sorumluluk almak zorunda kalıyor olabiliriz maddi konularla alakalı. Ev konularıyla alakalı bir sorumluluk almak zorunda kalıyor olabiliriz. Belki bir, belki eşimiz için, belki anne babamız için bir fedakarlık yapmak, onların sorumluluğunu almak durumunda kalıyor olabiliriz. E, tabii ki bu sorumluluğu almak gerekiyor. E, aslında baktığımızda şöyle bir genele e, sanki böyle vazgeçme, pes etme diyen bir gökyüzü var şu an e, bu hafta için size. Ve e, vazgeçmeyip, pes etmeyip o sorumlulukları almak gerekiyor aslında kova yükselenlerin. Maddi konularla alakalı özellikle veya aile konularıyla alakalı. Bu eş olabilir, anne baba olabilir. Yine dediğim gibi bunlara biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Onların sorumluluklarını almak gerekiyor. Yine belki kardeş için bir sorumluluk almakta fayda vardır. Ama burada tabii ki önemli olan şu, vazgeçmemek ve pes etmemek. Beklediğimiz sorunların çözümlerini de yine bu hafta bulabiliyoruz. Ama bu çözümler sanki böyle çok işimize gelmiyor gibi. O yüzden bu sorumlulukları almamızda fayda var diyorum. Umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz kova arkadaşlarım. Herkese iyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim balık arkadaşlarıma. Balık yükselenlerimin bu hafta on birinci evinde gerçekleşiyor yeni ay. Ve baktığımızda gelecek planlarıyla alakalı bazı sorumluluklar alması gerekiyor balık arkadaşlarımın. Artık böyle kimin ne dediğine, kimin ne istediğine bakmadan kendi yolumuzu çizeceğimiz bir haftaya başlıyoruz. Eğer çalışmıyorsak mutlaka çalışmaya başlayalım. Çünkü başkalarından, başkalarından, başkalarına karşı beklentilerimiz karşılık bulmuyor olabilir ve artık eh yeter be dediğimiz bir haftaya giriyoruz.
Ee, belki bir yatırım konuları gündemde olabilir. Bu yatırım kendimize yapacağımız bir yatırımsa eğer yapalım ama başkaları için, onların iyiliği için, onlara yaptığımız bir fedakarlıksa orada bir durmak gerekiyor. Çünkü bu dönemde artık kendimiz için fedakarlık yapmamız gerekiyor. Örneğin işte gelecek planlarımızla alakalı bir eğitim alabiliriz. Kendimize kişisel gelişimimiz için bir yatırım yapıyor olabiliriz. Bir spora başlıyor olabiliriz veya başka bir şey, hiç fark etmez. Yeni bir eğitim alıyor olabiliriz. Yani kendimize yaptığımız yatırımlar artık başlıyor. Dediğim gibi eğer çalışmıyorsanız bu süreçte mutlaka çalışmaya başlayın. Ve kendi fikirlerinize güvenin. Başkalarının ne dediğiyle çok ilgilenmeyin. Bazı fikirleriniz ve projeleriniz olabilir. Bunları etrafınıza söylediğinizde çok da olumlu tepkiler almayabilirsiniz veya desteklenmeyebilirsiniz ama artık umurunuzda olmasın lütfen. Kendim için yaşama vakti deyin ve yolunuza devam edin, başlayın diyorum e, balık yükselenlerim. Umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni ayın yorumları bu şekildeydi. Ee, ve bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu e, iki bin yirmi dörde girdik fakat iki bin yirmi üçün sonunda yapmış olduğum bir kampanyam vardı. Bu kampanyam yoğun istek üzerine bir ay daha geçerli e, durumda şu anda. E, doğum haritası analizi, iki yıllık öngörü analizi ve doğum saati tespiti hepsi birlikte bin T L. Astrolog Zehra Yağmur olarak Instagram'da aratıp bana ulaşabilirsiniz, randevunuzu oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda yorumlara da yazarsanız eğer tabii ki oradan da size ulaşım sağlayabilirim. Yine yukarıda yazan telefon numaramdan da bana ulaşabilirsiniz her zaman. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.